Hepimizin başı sağ olsun sevgili dostlarım. Çok teşekkür ediyorum burada bulunduğunuz için. Ahmet Say'ı seven, babamı seven herkes burada. Burada olamayanlar, uzakta kalan arkadaşlarımız da var. Burada olmak isterlerdi tabii ki. Ee, onlara da selamlarımızı söyleyelim. Bugün burada ilk kez dinleyeceğiniz bir müzik eseri olacak. Ee, ve buradan hep beraber Kocatepe Camii'ne geçeceğiz. Efendim, ee, tabii çok zor benim için böyle bir konuşma yapmak. Bu salonda babamla kaç kere bulunduk onun ellinci yılı kutlamasında. Ee, güzel anılarımız oldu. Ee, babamın e, pek çok insana dokunmuş olduğunu sevgili Ahmet Telli de anlattı. O herkesin Ahmet abisiydi. Edebiyatçıların ve müzikçilerin, Türkiye'deki tüm müzikçilerin Ahmet abisiydi. Ne kadar büyük bir onur benim için, Say ailesi adına da. Hepimiz için çok büyük bir onur Ahmet Say gibi bir üretken e, bir sanatçının ailesi olmak. E, ve onun eserlerine, edebiyat eserlerine de, müzik eserlerine de en iyi şekilde sahip çıkacağız. Ben uzun yıllardır bir Say Vakfı kurmayı planlıyorum ve bu vakıfta babamın eserleri, tüm eserleri, Say ailesinin tüm eserlerini hem bu ülke çapında hem dünyaya yönelik de sahip çıkma olarak e, adımlar atacağımızı düşünüyoruz. Babamın edebiyat eserleri hakkında Ahmet abimiz, Ahmet Telli abim çok güzel şeyler söyledi. Ben en çok Bingöl hikayelerini, yani güneşin savrulduğu yerleri genç nesile tavsiye ederim. Olağanüstü enteresan hikayelerdir. Babamın benim hatırladığım dört beş yaşında yazdığı. Tabii beraber büyü, büyüdüğüm evimde, babamla büyüdüğüm evimde on yedi yaşıma kadar, sonra Almanya'ya gitmeden önce e, bu müzik e, yazarlığı, müzik e, ansiklopedileri, sözlüğü, müzik tarihi o kadar çok çalıştı ki babam o e, yıllarda, bin dokuz yüz seksenli yıllarda sevgili eşi Handan'la beraber günde on altı saat çalışırlardı. Böyle bir adanmışlık, böyle bir emek ben hayatımda hiç görmedim. Ve o binlerce sayfalık kitaplar, dergiler hepsi e, o yılların ürünüdür. Bugün işte bütün müzik camiasının Ahmet abisi olması, Bütün o kitaplar müzik eğitiminde, bütün müzikçilerin ve tüm müzikseverlerin kullandığı Türkiye'deki başlıca kitaplardır. Ve e, biz o kitapları sevgili Isık Yayınları, sevgili Fahri'nin de destekleriyle yenilemeye başladık. Günümüzün e, revizyondan geçiriyoruz ve tekrar basıyoruz. Müzik tarihi ve müzik sözlüğü yeniden basıldı. Diğerlerinin hepsine de çalışıyoruz. Bunlar da e, çok önemli müzikologları ve e, çok iyi müzik e, nota yazımcılarını da işe koştuk ve en iyi şekilde sizlere bu yirmi birinci yüzyıl halleriyle tekrar sunmaya başlıyoruz efendim. Babamın eserleri ölümsüzdür, ilelebet kalacaktır. Hem edebiyat eserleri hem müzik eserleri. Ben çocukken e, Metin Altıok'un kızı, Ahmet Telli'nin oğlu, Cemal Süreyya'nın oğlu hep beraber biz Türkiye yazılarını sekiz bin beş yüz abonesine her pazar pulları yapıştırırdık, damgaları, adresleri uhulardık. Biz çocuklar o abonelere Türkiye'nin aslında en son felsefe dergilerinden biri olan, bence sadece edebiyat değil, düşünsel bir dergi, dolayısıyla bir felsefe dergisi olan Türkiye yazılarını sunardık. on iki Eylül'den sonra tabii yıldırdı biraz bu Ankara'daki edebiyat çevresini bütün yaşananlar ve babam biraz daha fazla müzik olayına yönelmiştir. Tek başına arabasıyla kitaplarını koydu. Bütün müzik fakültelerine, bütün müzik öğretmenlerine kendi götürdü kitaplarını. Öğrencilerle tanıştırdı. Türkiye'de babamı tanımayan, Ahmet abisi olmadığı bir müzik insanı yok. Ee, sevgili Handan, babamın bu son yıllarındaki hastalık döneminde ona olağanüstü baktı. Müthiş bir şey başardı. Ee, yıllarca böyle bir emek, ben Handan'a büyük bir şükran borçluyum oğlu olarak. Ben de her ay bir kere gelmeye özen gösterdim, gelebilmeye, turnelerim arasında. Ee, zor dönemlerden geçtik. Efendim, e, babam e, on iki Eylül günü eve jandarmalar gelmişti. Onların gelmesine dakikalar kala bütün evdeki sol kitapları, yani bundan kasıt Nazım Hikmetler, işte Marx, Lenin filan evde ne varsa solculuk adına piyanonun, duvar piyanosunun içine koymuştu.
Ee, jandarmalar evi aradı. Neredeyse parkeleri bile kaldıracak kadar aradılar. Sonra piyanoya baktılar, bu ne dediler. Ee, babam bu bir müzik enstrümanı, piyano dedi. Jandarmalar, yazık genç Anadolu çocukları. Kim ne çalıyor dedi. Oğlum çalıyor dedi babam. Ondan sonra bize bir mastika çalsın oğlunuz o zaman dedi. Ondan sonra ben de mastikayı çaldım. Ama piyanonun içindeki kitaplardan işte böyle bir avantgard müzik sesleri gibi e, şeyler çıkıyordu. Babamla hoş anılarımız çok var, her gün var. O çünkü çok özel bir insandı. Dediğim gibi ben de uzatmayacağım. Ahmet abinin dediği gibi Ahmet Say'ı anlata anlata bitiremeyiz. Çünkü anılarımız çok fazla. Bütün Türkiye'nin anıları çok fazla. O insanlara dokunmuş birisi, insanlara hediyeler vermiş. Ruhsal ve beyinsel ve zihinsel ve felsefi hediyeler vermiş. Bunun yeri doldur, bu anlatılmaz ki yani anlata anlata bitirmez. Ben oğlu olarak ne kadar çok şey kazandım ve ne kadar onurluyum, gururluyum onun olduğu, oğlu olduğum için. Eskiden tabii Ankara'da seksenli yıllarda Ahmet Say'ın oğluydum. Şimdi bakıyorum gazetelere Fazıl Say'ın babası yazmışlar. Bunlar bizim için önemli değil. Biz bir bütünüz sonuçta. Ee, efendim, çalacağım eserin adı Babam Ahmet Say. Bunu ilk kez dinleyeceksiniz. Ben Aralık ayında besteledim. Ee, babama kaydını Mart ayında yaptım. Babam biliyorsunuz üç yıldır hiç evden çıkamıyordu. Ee, kaydının e, tamamı da henüz hazır değil ya da belki bu akşama hazır olacak. Kaydı hazır olsaydı babama dinletir miydim? Dinletmeye cesaret edebilir miydim? Ya da onun e, <laughs> babam nasıl karşılardı böyle bir şeyi? Onu tanıyanlar bilir. Yani bilmiyorum. O, onu da tam şey yapamadım. Sevinirdi bir yandan da bir yandan da ne gerek vardı diye beni azarlayabilirdi de bilmiyorum. Babam çok nevi şahsına münhasır bir insan olduğu için ee, ama dolayısıyla ben böyle bir parçayı besteledim. İnsan babası için nasıl beste yapar? Bir güzellik, Ahmet Say'ın iyilik dolu, emek dolu, özen dolu ve iyiliği bize öğrettiği hayatını küçük, küçücük bir piyano eser, e, parçasıyla anlatmaya çalıştım. Tabii Ahmet Say senfonisi de olabilir. Bak dostlar, Ahmet Say oratoryosu da olabilir. Ama küçük bir piyano parçasıyla onu anmak e, doğru olur diye düşünüyorum. Öncelikle Ahmet Say, Babam Ahmet Say başlıklı eseri gelecek aydan itibaren zaten albümde çıkacak. Babam Ahmet Say adlı eserin o zaman dünyada ilk seslendirilişini size sunmak isterim efendim.